Bayağı hoş. Kokladın mı bunu?
Evet, çok güzel olmuş.
Aa, bu çok şekerli.
Şu güzel.
Neredeyiz biz şu anda?
Penelope.
Kenara reklam değil.
Heyecanlı mısın?
Ne için?
Botoks için. Yanağına botoks yaptın mı?
Botoks için heyecanlı değilim. Belki video çekeriz dedik. İzin verirlerse video için heyecanlıyım.
Hmm, iyi.
Vallahi botoks için şu an videoyu daha çok düşünüyorum. <laughs> Çünkü böyle bir klinikte video çekmedim.
İyi o zaman, hadi izin verirlerse klinikte devam.
Devam inşallah. Bilgilendirirsiniz bizi hocam biraz.
Olabilir. Şunu arkaya koyalım.
Ne yapacağız, neler yapacağız diye.
Şimdi buraya masseter botoks için geldim.
Evet.
Günlük hayatta çok dişlerini sıkıyor musun? Şöyle biraz öne doğru gel.
Ya aslında bir süredir sıkmadığımı düşünüyorum ama e, yani son gittiğimde yanağım şiştiğinde bana öyle dediler.
Şimdi yanaklarında şöyle dışarıdan baktığımızda diş sıktığının bir göstergesi var.
Yani çene
Şöyle ayna sende kalsın.
belki de uyurken fark etmedim.
Şimdi şöyle bir şey. Çene hattın geldikten sonra şurada bir kavis yapıp ondan sonra hareketleniyor. Görüyor musun şu açıyı?
Hı hı.
İki tarafta da şuradaki açıya dikkat et.
Evet.
Normal hattın biraz daha dışına doğru geliyor. Şöyle gelip biraz daha dışarıya doğru gidiyor. Bu daha muayene yapmadan anlayabileceğimiz bir şey. Bu masseter hipertrofisinde çok gördüğümüz bir şey.
Çok belli oluyor.
Hafif oval doğru şöyle genişliyor biraz çene. Hatta böyle sincap örneğini çok verir. Sincaplar yanaklarını koyar ya böyle bir şeyler. Masseter hipertrofisi de hani onu andırır.
Ben de sincap gibi oldum hocam.
<laughs> Bir dokunacağım, bir sık dişini.
<laughs> Birazcık. Bakabilirsiniz.
Bayağı ileri. Yani benim
Çok fazla.
İki tarafta mı şişmiş?
beklediğimden daha fazla.
Genelde tek taraf şişiyor ama.
Şöyle elini getir sana da göstereyim. İki taraf işler yok. Yok, ben sana göstereceğim.
Bir taraf daha fazla hocam.
Sık. Bir taraf daha fazla olur çünkü bir yemeği nerede daha fazla yersen orası biraz daha fazla olur. Sıkar mısın bir?
Hmm.
Elini getir sana göstereceğim. Şurayı görüyor musun?
Hı hı.
Bırak bir. Bırak. O yumuşak, yumuşadığını hisset kasın. Sık bir daha. Gördün mü şu altı? Bu masseter hipertrofisi.
Evet.
Hatta kas yapıp kasın üzerine biraz daha kas yapmış. Farkındaysan kasın üzerinde bir çıkıntı daha var.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Böyle durumlarda iki taraftan biri daha fazla şiştiği zaman e, iki tarafa da uygulama gerekiyor yine, değil mi?
Yine de şey yapacaksın. Her zaman iki tarafa uygulama olacak. Bir tarafın bir tık daha fazla olmasının sebebi orada daha fazla yemek yiyorsun. Yani yemek yerken aklına gel- gelsin, diğer tarafı da eşit kullanmaya çalış.
Hayır.
Hmm.
Doğru.
Yani bunu aklına hep getir. Aa, ben hep sağ taraftan çiğniyorum, biraz solu çiğneyeyim artık diye düşün.
Bunu yaptığımız zaman o şişlik inecek mi?
Şimdi,
Bir de o kontur hattına e, görünmesine fayda da sağlıyor mu bu botoks diye bir soru sorayım.
şimdi şöyle söyleyeyim. Biz bunu şimdi açıkçası biz bunu e, yanakların incelsin diye yapmıyoruz. Bunu temelde sağlık için yapıyoruz.
Evet.
Neden? Sen dişlerini çok, mesela en büyük çiğneme kası masseter. İşin yüzde yetmişini yapar.
Eğer sen şunları diş olarak hayal et. Çok kuvvetli bir basınç uygularsın. O kas olduğundan daha fazla e, güçlü olduğu için. Bu basınç neye sebep olur? Bu basınç özellikle diş etinde e, o sta, basınca bağlı bir staz oluşturur. Yani hani oradaki kan akışı bozulur, diş eti zarar görür, kan akışı bozulursa bakteriler daha çok koloni yapar oraya. O da bakteri yemeye, diş çürüklerine, ağız kokusundan tut,
Hmm.
Evet.
kronik ağrıya sebep olur. Migrenin falan varsa bunları da tetikler. Hatta böyle ileri zamanlarda bir sabah e, diş kırığıyla uyanabilirsin.
Bilmiyorum. <laughs> Belki vardır. Ay Allah korusun.
Çünkü gece rüyada çok fazla sıkılıyor.
Oo,
Hani günlük hayatta insanlar fark etmiyor biliyor ama rüyada özellikle çok sıkılıyor.
evet.
Burada sadece şöyle şuna dikkat etmek lazım. İki yılda üçten fazla yapmıyoruz.
Hayır, şunun cevabını alamadım.
Ha, yanaklar inceliyor.
Şimdi bundan sonra yapmayacak ama bu olana oluşmuşa fayda sağlayacak değil mi? Orada bir incelme olacak.
Tabii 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 orada bir şey olacak.
Tamam.
Bunun da şey yani kitabi bilgisi açıkçası iki üç milim.
Hmm.
Yanakların her iki taraftan iki üç milim incelecek. Ama böyle hadi gel yanaklarım incelsin diye yapalım dersen
Tamamdır.
Yok, o sırf o
yapmayacaktık.
Yok yani tabii.
yüzden değil ama iyice ben bir yamuldum açıkçası.
Zaten
Onun etkisi çok yani.
Ya hani şey
Videolarda dikkatimi çekiyor, bir tarafım böyle fazla şiş.
biraz hipertrofik. Sakız çiğnemeye bırakacaksın.
Çok çiğnemiyorum hocam biraz.
Çekirdek falan çitlemek yok. Ya bunlardan uzak duracaksın böyle.
Ama çekirdek, çekirdek var.
Bunlar, bunları çıkar bunları.
peki nerede, hangi klinikte ve hangi hocaylayız onu da bir söyleyin.
Evet, şu an neredeyse hocam isminiz ya.
Ya aşk olsun. <laughs>
<laughs>
Ben o kadar özele geldim ki sizin vaktiniz yok.
Ben ben şey kliniğimizin ismi ben getirdiğim için e, kızımı e, tavsiyemin üzerine e, böyle oldu izleyenler.
Arkada da şey yazıyor ya.
Siz de, evet, size engel olmayayım.
Ben de çekmeyeyim.
Ben geçeyim bu tarafa ya da öyle geçeyim
Yok, yüzüme bir şey sürmedim ama C vitamini,
Çok şey değil.
mi?
Yok, fark etmez.
güneş kremi var.
Sıkıntılı bir şey değil.
Tamam, alabiliyor musunuz?
Yok, makyaj özellikle yapmadım yani, şey var. Rujla göz göz makyajı var o kadar.
Ama hani beklediğimden bir tık daha hipertrofik. Geleceğim ben şimdi.
Hipertrofik dediğiniz hocam açıklamış mıydı onu?
Daha e, şey büyük yani dışa
Ben unuttum.
Evet, çünkü
Çok
doğru
çok uzun
fazla.
daha geniş.
zamandır.
Evet.
E, bu yüzünüzün daha büyük görünmesine sebep olur.
Biz bundan kaynaklı olduğunu anlayamadık. Biz başka bir şey olduğunu sanıp bir sürü doktora gitti.
Dişle ilgili zannettim ben.
Yok yok.
Çok dişçiye gittim, dişimi
Çene cerrahi,
Ama dişçiler
yaptırdım.
diş, işte
söyler yani her
Söylediler işte zaten.
onlar söyledi zaten.
Oradaki çene
ha, okey.
Önce biz,
cerrahı dedi ki senin çene botoksu olman lazım. Bu
evet,
Evet, evet.
dişlerinle ilgili bir durum
Yani
biz orada bir e, kitle oluştu filan sandık,
değil.
yok. Diş hekimleri yönlendiriyor
korktuk.
Evet evet zaten
genelde.
En son diş hekimine, cerrahiye falan gittik yani.
öyle oldu biraz. Evet.
Gezmediğimiz yerler kalmadı.
En son çene cerrahı söyledi
Ee,
Çok basit bir işlem aslında.
falan.
Dilşat'ın bloğu var. O yüzden böyle
Evet. Ha, güzel.
Hani bunu ağrılı bir işlem değil.
Ne yapacağım şimdi? Biraz korktum.
Yok yok.
Dişimi mi sıkıyorum hocam?
Senden istediğim şey dişlerini birazcık sıkacaksın, öyle bekleyeceksin. Çok en böyle güçlü sıktığında bir tık daha gevşek hali olacak. Şöyle sık bakalım dişini. Bırak.
Biraz sıkıyorum şu an.
Bırak. Sık bir daha. Güçlü sık. Şimdi bak burası tam istediğim gibi. Hiç bırakma. Başladık. Başladık.
Gördüğün gibi ağrılı bir işlem değil. Bunun ağrılı olduğunu iddia edenler var.
Ben.
Hocam siz yerini de biliyorsunuz zaten.
<laughs> Beni kastediyor hocam. <laughs>
Sadece doğru uygulama önemli.
Sık dişini bir daha.
Yani bir kere yaptırdım, ölüyordum. Şu an hayretle izliyorum seni.
Bir şey söyleyeyim mi?
Çok canım yandı benim.
Asla anne kız gibi değilsiniz.
Öyle mi? <laughs> Teşekkürler.
Maşallah.
Ben e, dışarılarda, marketlerde özellikle e, mağazalarda bana anne deme diyorum. Ne diyeyim, bacanak mı diyeyim diyor.
İyiyim hocam. Vallahi hiç ağrımsızım yok.
<laughs> Nazar oluyorum.
Bir daha sık.
<laughs> Acımadı mı hiç?
Hı hı.
Canı da çok kıymetlidir Dilşat'ın. Benim onun kadar değildir. Aa, hayret.
Biraz geri gelir misin?
Eli çok hafif.
Heh, şöyle süper.
Evet.
Şimdi
Neyse ben de geleceğim o zaman. Bir dahaki şeyde yaptıracağım. Hocam biraz arttırın. Şurada bir çizgisi var.
gayet iyiyiz.
Ona da bir tık. <laughs>
Hayır hayır. <laughs> O kadar değil canım, gerek yok.
Azıcık e, kaş çatıyorsun ya.
Diğer tarafa geçiyoruz.
Çok küçük bir çizgin var.
Rahat ol.
Ben ben de botoksu çok yeni başladım.
Sık iyice. Daha güçlü sık. Şimdi
Geç kalmışsın diyor hoca.
<laughs> yirmi sekiz yaşında kızım var, düşün artık.
Hatta yirmi dokuz da ben küçültüyorum işte.
Ay ciddi mi?
<laughs> Tabii o da yirmi dokuz.
Ben yirmi bir yirmi iki falan.
yirmi sekiz ya.
Ekim'de yirmi dokuz.
Evet, daha yirmi sekiz.
E, Ekim'e ne kaldı? Temmuz bitti.
Ama ben ilk söylediğimde inanmadım ben böyle yirmi sekiz
Terazi burcu mu?
Terazi.
Ben de terazi.
yaşında.
Evet, kimse inanmıyor hocam.
Rahat ol. Rahat ol, rahat ol.
Tam terazi diyecektim.
Selanikliyiz biz hanımlar, beyler.
Sık bir daha, daha güçlü sık. Böyle süper.
Genler, Selanik genleri. Şimdi video çekmiyor olsa çektiğimiz için yaşımı <laughs> söylemiyorum.
Sen nerede avukatsın?
Şu an çalışmıyorum hocam.
Çalışmıyorsun.
Kendimi içerik üretimine verdim bir süre.
Aa, mezuniyet neresi?
Okan Üniversitesi.
Okan.
Aa, buralar. Okan gerçi burada değil değil mi?
Serbest yapıyor canım. Benim davalarım yetiyor ona. Gazeteci olduğum için.
Tuzla, Akfırat.
Hadi bir daha sıkıyoruz. Tamam.
Ne güzel ya. Erken yaşta böyle arkadaş gibi.
Gerçekten acımıyor mu videoya çekiyorum diye mi böylesin?
Hayır. Acımıyor.
Hı hı, acımıyor. Bu birazcık çok hafif yaktı ama acımıyor o kadar.
Vay anasını.
Şimdi bu son iğnemiz olacak.
Eskisi gibi de değilim biraz bir de yani.
Sık, sık, güçlü sık. Bu tarafın daha fazla.
Ama öbür taraf daha çok şiş.
Öbür taraf daha şiş duruyor ama bu taraf daha fazla.
Allah Allah.
Hı hı, sık biraz.
Yemeği o zaman bu tarafla mı ye sen?
Eşit yemeye çalışsın en güzeli.
İnanılmaz bir performans Dilşat'tan sayın seyirciler. <laughs> Hiç beklemiyordum.
Ya bunu şey, doğru yere yaparsan ağrımıyor.
Evet ya, büyüdük artık yani, <laughs> çocuk değil.
Hani bunun ağrıyan bir tarafı yok aslında. Bak gördüm, bitti işlem.
Ben çıktıktan sonra
Ağrı eşiği de düşük dediğim ama var mı bir
Ya
canımın acısı,
problem?
yok hocam, anneme belki yanlış bir noktaya mı geldi iğne acaba?
canımın acısı klinikten inene kadar sürdü. Canımın acısından merdivene takılıp yere düştüm.
Şimdi şöyle söyleyeyim ya.
Pantolonum yırtıldı.
Bizim hani şu masseterin üzerinden geçen bir tane sinir var aslında.
Ciddi bir kaza atlattım. Öyle canım yandı.
Nereye
Oraya denk geldi
O
denk geldi?
de.
sinire denk geldiyse ağrı hissedersin ama geldiğinde zaten hani canı çok acıdığında iğneyi çekip biraz kenara yapmak gerekiyor.
Feci acıdı.
Hani onun üzerine gitmezsen hiçbir problem yok.
Nerede?
Feci.
Yok, hiç acılı bir işlem değil yani.
Şimdi söylemeyeyim onu burada, ayıp olur.
Ben öneririm böyle bir sıkıntısı olan insanlara
Şimdi işlemimiz
Çünkü o da çok sevdiğim bir hocam
tabii.
sıcaktan uzak duruyorsun.
yani ama.
Tamam.
Yani bu çay, soğuk içecek istediğin gibi içebilirsin.
Soğuk içecek içebiliyor muyum?
Arkadaşım da aynı zamanda yani.
Havalar da soğuk, iyi olur.
Tamam.
Ama sıcaktan uzak dur.
Tamam hocam.
Tamam, özellikle çay, kahve. iki üç gün dikkat edersen.
Bu ne kadar sürede bu etkisini göreceğiz
Artık
Şimdi bunun tam oturması bir ay.
bunu?
Ama sen etkiyi bu akşamdan itibaren göreceksin.
Bir ay.
Normal botoksta hani üç dört gün sonra etki görmeye başlarız. iki haftada oturur ya. Bunda etkiyi daha çabuk görüyoruz. Hani bu akşam başlar etki.
İyi, güzel.
Ee, ama tam oturması bir ay sürer.
nelere dikkat etmesi gerekiyor onları da alalım.
Sıcak içmiyormuşuz.
Bu arada birkaç gün
Onu
Hı.
boyunca bazen bir haftayı bulur.
söyledi hocam.
Ağrı hissedeceksin.
Tamam.
Çünkü bu kas eskiden çok güçlüydü.
Ağrı kesici alacak kadar mı?
Her, hayır hayır öyle değil.
Hiç gerek yok.
Normal yemek yerken falan hissedeceksin. Hani normalde hani bu kaslar çok güçlü ya.
Ha.
Her şeyi parçalayıp bir anda yiyebiliyordun. Şimdi o kadar güçlü olmadığı için bir efor sarf etmek zorunda kalacaksın.
Evet, doğru.
O da bir ağrı olacak. Yani.
Hmm.
Öyle ama dayanılmaz bir ağrı değil herhalde.
Tabii bu zaten beklediğimiz bir şey.
Şey sıcak mıcak meselesine o da dikkat edecek mi birkaç gün?
Bu sıcak birkaç gün mü?
Aha, o sıcaktan bahsettik biraz.
Ha ben
Birkaç gün dikkat edersen yeterli olacak.
Tamam. Zaten hava sıcak.
eğilme eğilme meselesi var mı
Neyse.
Hayır hayır öyle bir şey yok.
onda? Yok.
Hayır, sadece sıcak içeceklerden uzak duracak.
Tamam.
Buradaki kas olduğu için istediğini içebilirsin.
Şimdi kahve içebilir mi mesela? Şu an.
Soğuk kahve içerim.
<laughs> Şurada bir kahve ısmarlarsınız
Beli, beli
Soğuk kahve
diyor.
ısınıyor diye düşünüyorum.
içemez miyim?
<laughs> Hayır.
Aşağıda falan soğuk bir kahve içerim olmadı.
Kahve soğukta sıkıntı yok. İstediğin içersin.
Ha, tamam ben o zaman
Sıcak içemez misin?
Soğuktan biraz uzak duralım.
Sen içersin, ben
içerim artık bana bir kahve.
İşte aslında iki saat işte alkol, sigara, e, etkinliği biraz daha artsın diye.
susuyorum. Anladım.
Sen hazır koltuktayken bir değerlendirelim seni. Genel olarak sadece masseter değil.
Yüz olarak mı?
Evet, şöyle aynı kalsın sende. Şimdi masseteri yapmak senin için...
Yani şu an daha yaşım genç zaten.
<laughs>
Rujum çok dikkatimi çekti.
Kızım güzel ama değil mi?
Keşke sürmeseydim.
Başyapıtım.
Bu buralar off the record olabilir.
Biraz fazla renkli gelmişim bugün.
Size
<laughs>
Yani ya şu mesela şuralar
benziyor bence.
Teşekkür ederim.
incelmeye başlayacak biraz.
Hı hı.
Çünkü masseter kasa yaptığımız botoksu birazcık inceleyecek. Hatlar biraz daha, jawline biraz daha ortaya çıkacak. Ama şurayı birazcık daha belirginleştirirsek güzel olur, bu bir. İkincisi çenen. Çene hani daha e, şöyle geniş, biraz geniş ve daha düz bir. Özellikle güldüğünde biraz gülsen bak daha yayvan bir çene oluyor, farkında mısın?
Evet.
Aslında bunu çok istemiyoruz. Biz biraz daha böyle sivri, biraz daha kavisli bir çene istiyoruz.
Hmm, öyle seviyorum ben de biraz öyle.
Yani yakışan da aslında biraz hani kadında istediğimiz aslında biraz o.
Onu nasıl yapıyorsunuz?
Hani şu kısmı ufak bir dolgu yapıp şu şekli veriyoruz biraz. Bu, bunu böyle yapınca nasıl olacak biliyor musun?
Allah Allah.
Hani yüzün V olarak düşün şöyle. Birinci noktası şurası, ikinci noktası zigoma, üçüncü noktası çene. Senin hani şu elmacıkların çok iyi.
Altın oran gibi.
Aynen.
Ama şurada ufak bir sıkıntımız var.
Hmm.
O hiç dikkatimi çekmemişti hocam.
Hani yaparsan e, aslında dün ben bir e, birini paylaştım.
Siz söyleyince şimdi.
Görürsen çok güzel bir kız. Ama o e, çene dolgusundan sonra e, çok çok daha çekici bir hale geldi.
Hmm.
Hani başka bir boyuta geçiyor böyle.
Düşüneyim bunu o zaman.
Hani onu son paylaşımları görmeni isterim.
Tamam.
Onun dışında bence dudağına birazcık volüm vermemizde fayda var.
Ah,
Alanı çok güzel,
Dudak zaten şu an rujdan.
İsteyip duruyor.
genişliği büyüyor. Büyüklüğü çok iyi. Sadece volüm çok az.
Hocam şöyle şimdi rujdan ben birazcık burada şey yapıyorum, sahtekarlık yapıyorum yani.
Onu fark ediyorum. Onu onu fark ediyorum böyle.
Üst dudağa çok hafif şey istiyorum ben.
Onu fark ediyorum.
Onu sorayım size, siz yapıyor musunuz?
Ya tabii tabii.
Annem söylemişti, dudak dövmesi diye bir şey.
Şimdi seni bekleyen insanlar var dudak dolgusu
Kontür.
Şimdi, şimdi değil zaten.
için.
Başka zaman belki.
Şey, dudak dövmesi yok. Onlar güzellik merkezlerinde olur.
Öyle, öyle bir şey dedi ama.
Renk, dudak renklendirme diye geçer.
Dudak dövmesi değil, ne demiştin?
Dudak
Dudak
Rötuş,
renklendirme diye.
kontürü. Kontürü demiştin.
kontur, kontur dövmeyi nereden çıkardın?
Yok, onlara çok girmeyelim de önermeyelim. Çok sağlıklı bir şey değil.
Dolgu diyorsun siz.
Dudak Dolgusu yapabilirsin.
Hmm.
Dudak dolgusu gayet sağlıklı olur.
Olabilir, bunu düşüneceğim.
Yüzünde ufak ufak porlar var. Şu gözeneklerden bahsediyorum. Normale göre bir tık daha fazla, farkında mısın?
Hmm.
O gözeneklerin, şimdi o gözeneklerin sıkılaşmasını isteriz bir.
Yazın da biraz fazla oluyor böyle.
İki, cildinde birazcık elastikiyet kaybı var. Bak yanağını çekince geliyor. Yani bu, bu yaşın için biraz daha e, erken. Hani o cildinin biraz sıkılaşmasını isteriz. Hem gözenekler azalsın, hem cildin sıkılaşsın, hem de cildinde bak farklı renk tonları var. Kahverengi, kırmızı.
Renk eşitsizliğim var.
Farklı renk eşitsizliği bizim için aslında sağlıklı olmadığının göstergesi.
Evet.
Hani onu daha sağlıklı hale getirmek için de gençlik aşılarını öneririm sana. Hani mineral aşı denilen aşılar var, kolajen aşıları denilen aşılar var ama temel olarak
Hocam benim bütün cebimdeki parayı alıp göndereceğim.
buraları kaydetmiyorum değil mi?
Şu an yani
Bunları, bunları kaydetmiyoruz diye daha rahat konuşuyorum.
Kaydediyorum. Tabii ki kaydediyorum. Ha, bunları da paylaşacağım.
aşağı yukarı herkesin e, ihtiyacı
Bunlar yeterli olacak sende.
Ağlıyormuşum çünkü ter, terlerimi siliyorum.
olan.
Ağlamıyorum yani.
Bak güzel bir kadınsın. Bununla bir tık daha güzel olacaksın.
Teşekkür ederim.
Hani ona bakarsan Türkiye güzeli de geliyor bizim kliniğe.
Türkan Şoray'ın gençliğini çekerlerse götüreceğim.
Yani çok güzel oyuncular da çok güzel kadınlar da geliyor. Herkesin kendi halinin daha iyisi var. Öyle
Evet.
Doğru tabii ki.
düşünebilirsin.
Evet, e, bir kameraya bay bay deyin.
İnşallah, inşallah bakalım. Zaten öğreneceğim ücretlerinizi.
Sizleri de bekliyoruz.
<laughs> Evet, şöyle göstereyim kaçıncı kattayız.
Hadi görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Akasya A V M'nin kaçıncı katındayız efendim?
otuzuncu katındayız.
Bunlara hep reklam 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 yazmam
O, otuz üç mü?
otuz.
gerekecek.
otuz.
otuzuncu katındayız.
Tamam. Hadi bay bay.
Bayağı bir yukarıdayız.
Bay bay.
Görüşmek üzere. Şimdi biz hala dışarıdayız ama ben insanlar geçiyor. Ben doktorun dediği gibi bir fark görüyorum ya. Bu gece görebilirsin demişti. Burada çekiyorum ama bunu ekleyecek miyim ondan da emin değilim çünkü <laughs> karanlık. Gerçekten bence fark etti gibi ama daha ilk gece. Zaten dedi ki bir ay içinde etkisini görürsün. Bir ayda oturur dedi ama ilk geceden fark edersin sen dedi. Bilmiyorum. Ben mi fark ediyorum psikolojik olarak ama bence fark etti yani. Önceden konuşurken bayağı bir şişiyordu yanaklarım. Şu an bir de çok rahat da konuşamıyorum gerçi. Biraz düz konuşuyorum ama bilmiyorum, sonuçtan memnun olacağım gibi görünüyor. Niye gözlüklüsünüz derseniz bilmiyorum, şu gözlüğü çıkartmak, çantaya koymakla uğraşmak istemedim. O yüzden hala <laughs> gözlüklüyüm. Selam. Biz eve geldik sonunda. Şöyle bir videoya kapanış çekeyim dedim. Böyle ev haliyle. Allah esti, ne güzel esti be. Yani şimdi gece dışarıda bir çekmiştim. Sen o sıra yoktun Cem. A T M'lere gittiğinde. Ama karanlık olduğu için emin olamadım o yüzden. Şimdi bir daha çekiyorum. Bence bu arada ben şimdiden fark görüyorum. Bilmiyorum. İzleyen olursa lütfen yorumlara yazın bir fark olmuş mu diye. Ben görüyorum yani. Cem dedi ki bence sen şu an gör-, göremezsin yani. Bence aynısın. <laughs> Hani psikolojik herhalde diye de düşündük ama bilmiyorum, ben bayağı fark görüyorum yani. Ya zaten bir ayda oturur dedi. Hani ilk günden anlaşılmayabilir ama sen fark edersin ilk geceden farkı dedi bana.
Belki de öyle dediği için bana öyle geliyor. Bilmiyorum artık, yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah faydası olmuştur size. Ha, bu arada videoda değinmediğim şeyler varsa şu an edit yapacağım size. Bu arada bunu çekerken bir yandan editle uğraşıyorum yani. Oraya bir daha bir bakayım. Eksik kalan bir şey varsa onlarla ilgili de ekleme yapayım. Öyle kapatayım videoyu. Evet, şimdi yeniden geri geldim size güncelleme yapmaya. Editi yaptığım gibi de devam edeceğim yani. Çünkü yeniden <laughs> size video çekiyorum. Ekleme yapılacak bir şey varsa ekleme yapayım diye izledim bir yandan. Yani çok ekleme yapılacak bir şey yok gibi Cem, sence var mı?
Yok.
Yani çok ekleme yapılacak gibi bir şey yok ama ses biraz, hocanın sesi çok fazla yüksek çıkmamış videoda. Kamera da annemde durduğu için annemin sesi daha yüksek çıkıyor. Ee, ben biraz zaten yüksek konuştuğum için benim sesim duyuluyor az çok ama yine biraz üstünden geçeyim. Şunları söyledi bir kere, e, zaten hani ilk başları dikkatli dinlersiniz. Gerçekten buna ihtiyacı olan, ihtiyacı olduğunu düşünen kişiler izleyeceği için muhtemelen videoyu. Hani diş sıkma probleminden oluşan bir şey oluyor genellikle bu çene kası oluşturmamız bizim. Daha çok sağlık için yapıyoruz dedi hoca haliyle tabii ki. Benimki artık birazcık artık estetik kaygıya da dönmüştü ister istemez. Çünkü çok fazla bir şişmişti yanağım ve ben bayağıdır bu sorunla <laughs> mücadele ediyordum yani. <laughs> Yaptırmamak için kendimi mi zorladım, ne yaptım? Dişçiye gittim, işte dişimi yaptırdım, kendi kendine geçmesini bekledim vesaire. Ee, ama yaptıklarım olmadı. Zaten sonra da çene cerrahı da gördü ve dedi ki yani bu tamamen senin çene kası oluşturmanla alakalı bir durum. O yüzden senin bu çene botoksunu yaptırman gerekiyor dedi. Yani benimki bayağı sağlık temelli ama estetik kaygıya dönüşen bir süreç yaşadım. Haliyle e, bugün yaptırdım. Bakalım inşallah ben de faydasını görürüm. Hani birçok yere reklam yazmam gerekecek, gerekti <laughs> diyeyim haliyle. E, şu an reklam yap- yapıyor muyum ya emin de değilim, bilmiyorum. Faydasını görürsem zaten kesinlikle size tavsiye edeceğim yani. Hocamızı. E, ismini de zaten neresi olduğunu da gayet hani e, videoda belirttik. Hani çekiyoruz madem, orası da bir e, emek karşılığıdır. Söylemek lazım. Onun dışında süreci zaten zamanla birlikte görürüz. Hani videoların içerisinde de zaman zaman değinirim. İşte şu şuncu gün, buncu gün, daha hani ilk günün gecesindeyim şu an. Dışarıda kavga mı oluyor yine ya? Bir, bir olaylar oluyor.
Yok, arkadaşım çağırdı.
Normal bir çağrış değil ama o gel seni bekliyorum gel gel.
Yok, kavga etmiyorlar.
Yok ya, bayağı arkadaşım
İnsanlar ne kadar kaba konuşuyor. <laughs> Ben kavga falan edecek sandım adamla. Gel gel seni bekliyorum gel. Gel aşağı gel. <laughs> Neyse. Bu şekilde. Onun dışında şey dedi. Hani e, sıcak bir şeyler yiyip içme dedi iki üç gün dedi. E, önemli şeylere değinelim. E, ve hani bir süre ağrın olabilir dedi çiğnerken. Çünkü çiğneme kasını etkilediği için haliyle yaptığı işlem bu kasların daha kuvvetli şu anda çalışamayacağı için bir süre çiğnerken zorlanabilirsin dedi. Bir hafif bir ağrın olur dedi. Ama hani böyle ben orada soruyorum zaten <laughs> fark, fark edeceksiniz. Yani dayanılmaz bir ağrı olur mu gibi. Böyle ağrı kesici alacak kadar bir ağrı falan yaşamazmışsınız. Bakalım yani süreçte göreceğim ben de. Şu an öyle çok bir ağrım falan yok. Yani bir süre böyle bir hafif bir sertlik, hani bir uyuşuk gibi bir hissiyat oluyor. Ama uyuşma da yok yani. Tam tarif edemedim. Böyle bir, bir tık bir sertlik oluyor. O da hafifledi yani. İlk etapta çok daha fazlaydı. Böyle başka değinmediğim bir şey var mı? Hep dönüp Cem'e soruyorum. <laughs> Hocanın söylediği ya da önemli olabilecek bir şey. Yani iki üç milim ince, incelebileceğini söyledi bu şişliklerin. Yani umarım etkili olur. Ee, gerçekten hani diş sıkıp da bu tip şişme sorunu yaşayan insanlara tavsiye ederim. Gerçekten diş sıkmanızla ilgili bir problemse bu. Bunu hani bir doktora danışarak öğrenmek tabii ki kıymetli. Yani ki yani gidip gösterdiğinizde de anlıyorlar. Böyle bakıyorlar ve orada bir kas oluşmuş mu anlıyorlar genelde. Neyse çok uzatmayalım. Bu şekilde. İkinci videom çok anlık bir kararla <laughs> böyle oldu. Hani madem dedim gidiyorum ve böyle videolar, bilgilendirici videolar da yapılıyor. Ben de yapayım. Faydalanmak isteyen olur, yaptıracak birisi olur, izler. Çünkü ben çok öyle baktım zamanında videolara. Bunun için çekeyim dedim. Ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Unutmayalım yine abone olmayı unutmazsanız, beğenirseniz, bir yorum yazarsanız hani fikirlerinizi yazabilirsiniz tabii ki. Yani yorum yazmak zorunda değilsiniz de. Yani beğenip abone olursanız çok sevinirim. Yine çok uzattım ben. Kırpacağım bir şeyleri gibi. <laughs> Çok uzattım. Bir şeyleri kırpmak zorunda kalacağım gibi ben. Neyse zamanla halledeceğiz bu uzun konuşma sorununu. Ya belki de kırpmam ya, böyle paylaşırım <laughs> olacak. Ne diyeyim, şimdiden sizi seviyorum. Şu anda burada bulunanları zaten seviyorum. Gelecek olan takipçilerimi de seviyorum. Görüşmek üzere diyorum. Arada bir Cem'e bakıyorum. <laughs> Size Lina'yı göstereyim mi? Evet, sürpriz sonlu benim kızım yalanıyor. Yalanma mesaisinde şu an. O da size iyi akşamlar diliyor. Değil mi Lina? Güzelim. Hiç umrunda olmaz. Hiç şu an onun umrunda olmaz yani. O, o mesaiye başladım asla duymuyor beni. Görüşmek üzere.